Ronaldo ve Messi'nin korku dolu anları. Ronaldo ve Messi, eski ve ürkütücü bir malikanede geziniyorlardı. Rüzgarın camları titrettiği, tahtaların gıcırdadığı bu evde her şey ürkütücü görünüyordu. Birden arkalarından gelen ayak. Birbirlerine korkuyla baktılar. O an karanlıktan siyah maskeli bir adam hızla üzerlerine doğru koşmaya başladı. "Kaç!" diye bağırdı Ronaldo ve ikisi de can havliyle koşmaya başladılar. Karanlık koridorlardan geçip hızla merdivenlerden indiler. Adam peşlerini bırakmıyordu. Kapıyı açıp dışarı fırladılar, sokağa çıktıklarında deli gibi koşmaya devam ettiler. Dakikalarca süren kovalamacanın ardından sonunda bir köşede durup nefes nefese beklediler. Maskeli adam da tam yanlarına geldiği anda Messi ve Ronaldo birlikte hamle yapıp adamı yere yatırdılar, ellerini tuttular, maskesini hızla çıkardılar ve o da aynı. Bu Neymar'dı. Kahkahalarla gülmeye başladı. "Şaka yaptım dostlar, sizi biraz korkutayım dedim." Ronaldo ve Messi önce şaşkınlıkla baktılar. Sonra onlar da gülmeye başladılar. "Bizi fena korkuttun Neymar," dediler. Eğer siz de bu eğlenceli anları sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere.